Benim müşahademdir. Benim şu anda söyleyeceğim bana aittir. Kabul ederseniz edersiniz, etmeseniz hiçbir dini şeyi yoktur. Benim tespitim, yani uzun zaman topladığım bir şeyi hulasa edeceğim. Sol eliyle ve abdestsiz yemek yiyenlerde dini sohbetlerde uyku çok gelir. Sol eliyle yemek yiyen ve abdestsiz yiyenlerde derslerde uykusu çok olur.
Dersi yapan mı yoksa o adam mı?
Kim ise uykusu yapan da tek uyku gelmez. Çünkü bir şey anlatıyor kendisini şey yaptığı için.
Onun anlattığı şeyle uyuyor millet yani.
Evet. Onu anlattığı şeyle uyuyor veya anlattığı şey canlıdır, uyuyan da bu var. Mesela uyuyor, diyelim ki sen abdestsiz yemek yiyorsun veya sol elle, kaşık şöyle. Ekmek bunda. Nereden alışmışlarsa Allah Allah. Bıçak burada, şey burada, medenilikmiş. Senin medeniliğin batsın. Sol elle böyle çatalı da böyle eti böyle yiyor. Medenilik batsın. Perişan olup gidiyorlar. Eti böyle yapacak. Tutsana lan işte ye işte. Ye işte. O anlatmıştım size. Bu belediyenin bir yeri var. Şu Yedi Kule'nin altında. İsmet'le mi kimle gitmiştik? Misafirlerim vardı yurt dışında. Geldi böyle bir et şeyi. Abi kıt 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 yapıyor. Kardeşim bırakın Allah'ını meğer bütün masaları da seyrediyormuş. Ya bırak kardeşim. Sen istediğin aldığın için ne derler diye burada da blok ediyorsun. Bakıyorlar. Ne derler diye yemekte yesem ne olacak ya? Kardeşim bu terbiye yıkadık mı elimi? Tut kardeşim bu kemikli yani. Ben bıçakla tut. Adam gibi ye yani. <laughs> Oradan hanımefendi söyledik.
İştahımız açıldı abi ya.
Beyefendi özür dilerim konuşmanı buradan duydum diyor. Tebrik ederim diyor. Kaçık sıcık. Çok doğru söylüyorsun. Buradan duydum diyor. Ben de öyle yapacağım diyor. Ya ne derler diyor, üniversite okuyoruz. Ne derler diye yemek yiyoruz. Ne derler diye sol elle yiyoruz. Bu kadar da olmaz kölelik ya. Bu kadar kölelik de olmaz ya. Affedersin, gavur ne sürerse ben de süreceğim. Geçen bir tanesine giden geldim, sizi yazdım. Yavrum dedim ne o donun gözüküyor, pantolon, yırtık pantolonla dolaşıyorsun. Vakıfa dedim ki ya burada tezi var dedim, oraya bir amaktan. Tamam hocam falan kıpkırmızı. Ben de ne bileyim böyle sor. Meğer soraymış, sonra anlaşılmış yırtık dolaşmakmış. Yırtık pantolonla yırtık dolaşılıyormuş ha. Eskide biraz soyulmuş gibiymiş. Şimdi yırtık. Vallahi doğru söylüyorum. Don gözüküyor ya. Özür dilerim, donun gözüküyor adamın. Delikanlının. Öyle mi ya, ben mi uyduruyorum yani?
Öyle öyle.
Ben bilmiyordum çıktığı zaman. Dedim ya sen git de bu terzi dedi. Ha burada dedim şey yap dedim ya. Yavrum donun gözüküyor ya. Tamam hocam falan dedi.
Bu şeye nasıl intikal ettiniz abi bu sol elle yemek oyulmasına?
Şimdi
Belki bir şeyden esinlenmiş
tabi bak, şimdi bu şey yapıldığı için sol elle fiziksel ilk önce şeyini anlatayım. Bir kere din men etmiş. İlleti emirdir. Allah Resulü yemeyin diyor. Tamam mı? Allah Resulü demiyor. Hikmeti şu. Bütün o çekiciler insan kadar çanak anten yoktur. Mesela radyo çekmiyorsa elini sür, radyo çeker. İnsan en iyi antendir, çekendir. Onun için şimşek iner insana. Öyle ağaca indiği için değil. Mesela çekilmeyen radyoya böyle, o böyle dağlarda, tepelerde sür elini çalar insan. Böyle insan sağ eliyle hep çeker. Sol el boşatır. Vücuttaki negatifi. Yani gelen bilgiler girer, buradan çıkar. Hadis de kullanayım. Sol el kaşınırsa cinler veya şeytanlar burada musallat olmaya çalışıyor. Ruh müsaade etmiyor. Burada kavga oluyor. Ondan kaşıntı olur. Yani ama girmişse kaşıntı da olmaz. Böyle kaşın. Sağ kulağınız kaşınırsa diyor hadiste, Rahman seni anıyor.
Allahu Ekber.
Rahman seni anıyor. Hani bu fiziksel şey, tezahürü de şu.
Çınlama değil değil mi hocam? Kaşınma.
Kaşınma. Çınlama da geçiyor.
Çınlama mı?
Evet. Onu mesela derler ki işte kulağım çınlabilse anıyor. Yani o girmeye çalışıyorlar, ruh müsaade etmiyor. Girmemiş müjde yani. Girse kaşıntı olmaz. Girmemiş, giremiyor. Çünkü senin imanın derecesi enerjidir. Bekçi diyor. Ondan sonra akıl diyor, bekçi iman diyor. Lematta. Akıl bekçi iman. Yani bu duygular hepsi enerjidir. Cinler de şeytan da enerjidir. Giremiyor. Şimdi fiziksel olarak Lian sistemiyle çekilen fotoğraflar var. İnsanın buğumları tek tek sağ taraf hep çekiyorlar. Bu et biliyorsunuz E eşittir mc kare, madde yoğunlaşmış enerjidir. Çektikleri zaman böyle anafor gibi sol koldan aşağıya siyah renkler gözüküyor. Bayağı ciddi bir koyu bir siyahlık, donuk renk parmaklarda inceleşiyor. Aktığını gözüküyor. Yani bu fotoğraflanıyor, fizikseldir. Dini değildir anlattığım şu anda. Yani sol elin büğümleri ve yapıları donuk şeydir, kapalı renk ve bir yere akım varmış gibi gözüküyor resimde. Burada canlı renkler var. Böyle yani geliyor, yürüyor. Geliyor, yürüyor. Şimdi onun için burada eğer sol elle yersen veya öfürerek yemeyiniz diyor kaşığa Allah Resulü. Çünkü buradan çıkan gaz buraya reaksiyona giriyor, tekrar yiyorsun. Buradan çıkıyor. Ben bunun dedim dini bir emrin ve aylarca, senelerce kafama takıldı. Ve niye takıldı da bilmiyorum. Belki birisinin işine yarayacak bu.
Ya bunun mutlaka fiziksel bedende bir karşılığı olması lazım. Onun olduğu gibi dimağda, kalpte karşılığı olacak, hayatta da karşılığı olacak. Sol el. Ondan sonra oturup kalktığım arkadaşları inceledim. İkaz ettiğim halde tekrar yiyor. Sol el. Bu adamın hayatını bir seyahat ettik, dostluğumuz oldu, derslere gittik, kitap okuduk, misafir oldum. Baktım, ders başlar başlamaz çok ilgimi çekti. Bu adamın ne özellik var ki? Beraber böyle sohbet ediyoruz. Bu sohbet var ya, şu sohbet. Burada uyumuyor. Risale-i Nur'da uyuyor. Baktım bu adam uyuyor. Uyumaması lazım. İlmi bir ders yapıyoruz. Mesela Allah'ı niye görmüyoruz? Veya gayb. İnsaniyeti yapıyoruz. Hemen uyuyor. Araştırmaya aldım bunun. Bunun ne özelliği var ki? Hemen derste uyuyor. Bir kişi değil, iki kişi değil. Bir araştırdım. Zahirde bir şey bulamadım. Ama var da özel hayatını karışmıyorum. Sonra baktım zahirde gözüken hep solla yiyor. Bu sefer sol elle yiyenleri araştırmaya aldım, gözetlemeye aldım. Biliyorsunuz devamlı iftarda, camide, düğünlerde, ne bileyim, dershanede misafirlerimiz eksik olmuyor. O adam aşağıda yedirip yukarıda oturuyor, bak hemen uyuyor. Sonra bunu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 denedim, denedim. Baktım ki sol elle yiyenlerin ve sorduğum zaman da abdest olmadığını da gözlemledim. Uyuduklarını, derste uyuduklarını gördüm. Tecrübedir. Bu kabul edilir, edilmez yani. Bu şey değildir. Dinin çerçevesi yoktur. Bana aittir.
Ömer Nasuh Bilmen İlmihal'inde yazıyor.
Ne yazıyor?
Esnemek diyor iki nedenden dolayı diyor. Bir karın tokluğundan, bir de tembellikten esner diyor.
Allah Resulü ömründe hiç esnememiş. Hiçbir alim, hiçbir fazıl, hiçbir kamil, hiçbir meraklı alakadar derste uyumamıştır, gözükmemiştir. Yani yoktur yani böyle bir şey.